Evet, merhabalar onuncu sınıflarım. Ben Fatih Hoca. Bugün Fora Matematik kanalında sizlere Pascal üçgeni ve binom açılımı hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi Pascal üçgeni arkadaşlar üçgensel bir sayı dizisi. Ee, Pascal üçgenindeki her bir satırdaki sayılar x artı y üzeri n ifadesinin açılımında bulunan terimlerin katsayılarını verir. Ee, bakın Pascal üçgeni bir, sonra bir, bir, yani önce bir ile başlıyoruz arkadaşlar. Birinci satır bir, sonra sola bir, sağa bir, sonra yine sola bir. Sonra bakın çocuk, çocuklar bir ile birin toplamı kaç eder? iki. Bu araya iki yazıyor. Sonra bir, böyle devam ediyor üçgen. Şuna dikkat edin. Sol taraf hep bir, şuraya hep bir olacak. Ve yine e, şunların toplamı bunu verecek arkadaşlar. Bakın bir ile ikinin toplamı üç. iki ile birin toplamı üç. Yani bir alt satır oluştururken bir ile başlıyoruz. Sonra iki sayı arasındaki sayının toplamını aralarına yazarak Pascal üçgenini oluşturuyoruz. Pascal üçgeni ilginç bir üçgen, onu söyleyeyim. Çok farklı sayılar var burada. Mesela bir, iki, üç, dört, beş böyle giderse ardışık sayılar. bir, üç, altı, on e, diye devam ediyor. on, on beş diye giden üçgensel sayılar vesaire vesaire. Böyle farklı gizemleri de barındıran bir üçgen arkadaşlar. Pascal üçgeni. Mesela sorumuza bakalım. Ee, yukarıdaki verilene göre x artı y artı z nedir demiş. Bakın bir Pascal üçgeni örneği göstermiş. Ee, bir ile biri şimdi şuraya baktığımız zaman x bize x artı y artı z'yi soruyor. Bakalım x, y, z buradalar. bir artı iki kaç eder arkadaşlar? üç. Demek ki x üçtür. Ne demiştik? Ee, üstteki iki sayının toplamını altı yazıyorduk. Peki üç artı üç ne yapar? altı. Demek ki y kaç o zaman? altıdır arkadaşlar. altı ile dördün toplamı on eder zaten. E, şu z'yi bulmamız lazım. dört ile birin arasında olduğu için dört ile birin toplamı beştir. Bakın o zaman x artı y artı z x üç artı e, y altı artı z beştir. O da üç artı altı artı beş, cevap on dörttür arkadaşlar. Evet. Diğer örneğimize bakalım. Ee, örnekte binom açılımı geçtik. Binom açılımı neymiş arkadaşlar? N eleman n olmak üzere x artı y üzeri n ifadesinin x'in ve y'nin kuvvetleri cinsinden açılımına binom açılımı denir diyor. Bakın mesela x artı y üzeri sıfır açılımı her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. X artı y üzeri bir, x artı y'dir. X artı y'nin karesi, x artı y'nin karesini zaten özdeşliklerden de biliyoruz. Birincinin karesi artı birincinin ikinci çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bakın işte şu açılıma, şu açılım halinde yazılmış şeklini arkadaşlar biz binom açılımı diyoruz. Bakın mesela burada dikkat edin. X artı y üzeri üçe mesela dikkat edelim. Kaç terimli bir ifade açılımı? Biliyorsunuz terim arkadaşlar artı eksi arasında artı eksi bulunan her bir ifade farklı terimdir. Şu bir, iki, üç ve dört terim. Bakın üçüncü kuvvet kaç terim oldu? dört terim oldu. İkinci kuvvete dikkat edelim. İkinci kuvvet e, x kare birinci terim, iki x y ikinci terim ve üçüncü terimde y kare. E, bakın x artı y'nin karesi de üç terimli bir ifade olarak karşımıza çıktı. Yani buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? X artı y'nin kuvveti neyse açılımdaki terim sayısı onun bir fazlası. Buna dikkat edelim. Binom formülü binom açılımdaki terimlerin katsayılarının kombinasyon yardımıyla bulunabileceğini ifade eder demiş. Arkadaşlar bakın şimdi açılımları mesela diyelim ki ben x artı y'nin kaçıncı kuvvetini açayım? Üçüncü kuvvetini açayım bakın. Bunu kombinasyonla dan faydalanarak yapabiliriz. Bu sırada kombinasyonu da bir hatırlatayım isterseniz arkadaşlar. E, N'in sıfırlı kombinasyonu şöyle gösterirdik. C n'in sıfırlısı ya da şöyle alt alta yazdığımız zaman da bu kombinasyon anlamına geliyordu arkadaşlar. N'in sıfırlı kombinasyonu birdir. Değil mi? Bunu bilmemiz lazım. İşte n'in birli kombinasyonu n'e eşittir. Ee, mesela beşin ikili kombinasyonunu soruyorsa bu şu anlama geliyordu. beşten geriye doğru iki tane gel. beş çarpı dört bölü iki çarpı bir. beş kere dört yirmi. iki kere bir iki. yirmi bölü iki ondur diyorduk arkadaşlar. Peki şimdi x artı y'nin küpünü nasıl açacağız? Bakın üçüncü kuvvet üçün sıfırlısı diye başlıyoruz arkadaşlar. X üzeri üç artı üçün birlisi. Bakın x'in kuvvetleri azalacak, y'nin kuvvetleri artacak arkadaşlar. E, x kare y üzeri bir artı üçün ikinci kuvveti x y kare artı üçün üçlü kombinasyonu çarpı y küp. X üzeri sıfır kalır. Onu yazmaya gerek yok. Evet, bu şekilde açılımını yapıyoruz çocuklar. Binom açılımında x artı y üzeri n ifadesinin açılımında n artı bir tane terim vardır. Biraz önce söylemiştim zaten. Buna dikkat edeceğiz. Ve her terimdeki üstler toplamı n'dir. Yani açtığımız zaman mesela işte x kare x şöyle düzelteyim. X artı y'nin parantez karesi olsun. Bunun açılımı nasıldı arkadaşlar? X kare artı iki x y artı y kare. Bildiğimiz eski bilgilerden yola çıkarak açılımını yaptım. Şimdi bakın dikkat edin. Birinci terim x kare kuvvet iki. Bakın buna eşit. E, ikinci terimde bilinmeyenler yani değişkenlerin kuvvetleri bire bir topla iki. Bak bunu veriyor. Ve üçüncü terimde iki yine bunu veriyor. Yani her terimdeki üstler toplamı e, şuna eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Tabi burada şunların da kuvveti varsa o zaman iş biraz daha değişebilir. Onu da söyleyeyim.
E, çocuklar bakın katsayılar toplamını sorarsa e, x eşit y eşit bir değeri verilerek bulabiliriz. E, mesela diyelim ki dedi ki bize x artı y e, eksi ne olsun bir üzeri on desin mesela ifadesinin e, açılımında katsayılar toplamı kaçtır? Ne yapacağız? X yerine bir yazacağız. Y yerine bir yazacağız. bir artı bir eksi bir üzeri on. Birler gider. bir üzeri on nedir? birdir. Ha, bu ifadenin açılımının katsayılar toplamı birmiş diyeceğiz. Peki x'e y'ye sıfır verirsek neyi buluruz? Sabit terimi. Eğer bize sabit terim soruyorsa arkadaşlar o zaman da değişkenlere e, sıfır değerini verip bulmaya çalışacağız. Mesela aynı soruyu yapalım. X artı y üzeri eksi bir üzeri on ifadesinde sabit terimi sorsaydı bu sefer, bu sefer x yerine sıfır, y yerine sıfır, e, eksi bir üzeri on. E, şunlar zaten bir etkisi yok. Eksi bir üzeri on artı birdir. Bu da aynı şeyi e, tevafuk etti diyelim. Aynı şey çıktı. Peki. X artı başka bilmemiz gereken bu konuyla alakalı. X artı y üzeri n ifadesinin açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre düzenlendiğinde baştan r artı birinci terim e, n'in r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r'dir. Evet, şu formatı ezberleyeceğiz çocuklar. E, baştan bize mesela diyelim ki e, x artı y'nin küpünün açılımında baştan ikinci terimi sordu. Hani bunu açarak buluruz zaten de ikinci terimi sordu. Yapacağımız işlem şu. R artı birinci terim R artı biri getirip biz ikiye eşitleyeceğiz. Buradan R birdir. Sonra getirip şurada formülde yerine koyacağız. Buradaki n dediğimiz arkadaşlar şu üç, yani kuvveti. E, üçün R'yi bir bulmuştuk. üçün birlisi çarpı x üzeri üç eksi bir çarpı y üzeri bir. Bakın şundan zaten y'nin yani ikincinin kuvveti hep aynı olması lazım arkadaşlar. O zaman e, bu da neye eşit olur? üç çarpı x kare y'ye eşit olması lazım. Demek ki e, x artı y'nin küpünün açılımında baştan ikinci terim üç x kare y'ymiş diyeceğiz. Tabi bunu biraz daha büyük katsayılarda, büyük kuvvetlerde soracak. Örneklere bakalım. Ee, ne sormuş? X artı y üzeri beş ifadesinin açılımında kaç terim vardır demiş. Şimdi Mehmet bak dikkatli oğlum. Ee, biz ne dedik? Bu ifadenin açılımındaki kaç terim olduğunu nasıl buluyorduk? Kuvvetinin bir fazlası. Yani beş ise beş artı bir altı terim vardır. Bu kadar. Peki şuna bakalım. beş x eksi üç y üzeri n ifadesinin açılımında yedi terim varsa demiş. Şimdi bu ifadenin açılımında kaç terim var demiştik? Kuvvetinin bir fazlası. Yani n artı bir terim vardır. E bu da neye eşitmiş? yediye.
yediye ise arkadaşlar n eşittir altıdır. Bize ne sormuş? Varsa bu terimlerin katsayıları toplamı kaçtır? Şimdi ifadeyi bulduk biz. İfademiz şuymuş o zaman. beş x eksi üç y üzeri altının açılımını soruyormuş bize arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı nasıl yapıyorduk Ahmet? X yerine bir, y yerine bir. beş kere bir beş, eksi üç kere bir üç üzeri altı. beş eksi üç ikidir. iki üzeri altı o da altmış dörttür. Peki. Diğer örneğimiz. X artı iki y üzeri dört ifadesinin açılımını yapınız demiş. Arkadaşlar bakın, e, binom açılımı ben olsam hani yazılıda bir tane sorarım. Binom açılımı, binomla ilgili bir konuda şu açılımdan sorma, sormak lazım. Zaten konunun esası bu çünkü. E, şöyle başlıyorsun. Bak dördüncü kuvvet ya. dördün sıfırlı kombinasyonu çarpı diyorsunuz. X üzeri dört eksi sıfır. O da dört yani. Çarpı iki y üzeri sıfır. Sıfırıncı kuvveti ifadeyi yazmaya gerek yok çünkü birdir. O zaman x üzeri dört deyip bırakıyorum bakın. Artı bu eksi de olabilir, onu da söyleyeyim. Eksi olsa da bu ikinci ifadeyi eksi olarak düşüneceğiz. Peki artı dördün sırayla birinci kombinasyon, dördün birli kombinasyonu çarpı x üzeri dört eksi bir kaç eder? üç. Çarpı ikinci terimimiz iki y burada bakın dikkat edin. iki y'nin birinci kuvveti. Peki artı dördün ikili kombinasyonu çarpı x'in karesi ve iki y'nin karesi artı dördün üçlüsü çarpı x üzeri bir çarpı iki y'nin küpü. Devam edelim. Artı dördün dörtlü kombinasyonu. E, x üzeri sıfır yazmaya gerek yok. birdir zaten. iki y üzeri dörttür çocuklar. Evet, böyle bir şey oldu. E, şimdi bakın. Tabi bunları da açacaksınız arkadaşlar. dört üzeri sıfır nedir? birdir. bir çarpı x üzeri dört, x üzeri dörttür. Artı dört üzeri bir dörttür. dört çarpı e, x küp iki y'nin bir ikidir. dört kere iki o zaman şurası sekiz olur bakın. Şurada dört ile şu ikiyi çarptım. X küp y'dir. Artı yani bu şekilde bunları da açıp e, yerine yerleştirmeniz lazım açılımında. Şöyle de yazsanız yeterli olabilir. Ama hocanızın tabi takdiri ne göre de değişir sonuç. Şuna bakalım. E, üç x artı iki eksi iki üzeri beş ifadesinin açılımında katsayılar toplamı kaçtır? Ahmet'im ne yapıyorduk katsayılar toplamı bulmak için oğlum? Kolay bir şeydi değil mi? Ne yapacaktık? X yerine bir, y yerine bir yazacaktık. Getirip yazayım bakın. üç çarpı bir artı iki çarpı bir eksi iki.
Üzeri kaç? beş. üç kere bir üç, iki kere bir iki, üç iki daha beş. beş eksi iki üç. Cevap üç üzeri beştir çocuklar. üç üzeri beş de neye eşit? üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş iki yüz kırk üç. Peki sabit terimi sormuş. Sabit terimde ne yapacaktık? Ee, güzel kızım Ayşe. Ne yapacaktık? X yerine sıfır, Y yerine sıfır. Getirip yerine koyayım. üç çarpı sıfır artı iki çarpı sıfır eksi iki üzeri beş. üç kere sıfır sıfırdır. Bu da sıfırdır. Eksi iki üzeri beştir. Eksinin tek kuvveti eksidir. iki üzeri beş otuz iki. Demek ki bu ifadenin aç, açtığımız zaman sabit terimi eksi otuz iki. Sabit terim dediğim arkadaşlar e, ifadenin açılımında x'li y'li yani değişkenin olmadığı terim. Evet. Mesela neyse veya diğer sorudan bakalım. Ee, örnek beş. Ne demiş? üç x artı iki eksi iki üzeri n ifadesinin açılımında katsayılar toplamı seksen bir ise n'ye kaçtır? Katsayılar toplamı nasıl buluyorduk? Ee, x yerine bir, y yerine bir yazıyorduk değil mi? X eşit bir, y eşit bir yazalım. üç kere bir üç artı iki kere bir iki eksi iki üzeri n. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? seksen bire. Peki üç artı şu ikiler gider. üç üzeri n seksen bir ise üçün kaçıncı kuvveti seksen bir eder? Dördüncü kuvveti. Aferin lan Cemal. Peki. X artı y üzeri sekiz ifadesinin azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan altıncı terimi bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın bunu normalde açılımı nasıl yapıyorduk? sekizinci kuvvet ya. sekizin sıfırlısı çarpı diyorduk. X üzeri sekiz çarpı y, y üzeri sıfır. Y yazmaya gerek yok burada birinci terimde. Artı diyorduk. İşte sekizin birlisi diyorduk değil mi? X üzeri sekiz eksi bir yedi. Yani şunu aslında azaltarak sekiz, yedi, altı diye gidiyor. Öbürü de artarak gidiyor. Y üzeri bir artı diyorduk. Böyle açıyorduk değil mi? Bize şimdi bu ifadenin tamamını aç, açmadan baştan altıncı terimi nasıl bulacağımızı soruyor. Arkadaşlar bakın baştan altıncı terimi sorduğu zaman şöyle yapacağız. R artı bir eşit altıdan R eşittir beştir. Bakın R'yi buldum. N zaten şudur arkadaşlar. N de sekizdir. Tamam. Ee, herhangi bir terim bulmak için şu kuralı uyguluyorduk. N'nin R'li kombinasyonu çarpı X üzeri N eksi R çarpı Y üzeri R. Bu formatı ezberleyin çocuklar. Daha önceki iki önceki görselde de söylemiştim. Bunu ezberleyeceğiz. Kaçıncı terimi soruyorsa ona göre hareket edeceğiz. Şimdi sekiz, N sekiz, sekizin beşlisi çarpı X üzeri sekiz eksi beş üçtür çarpı Y üzeri beştir. Evet. sekizin beşlisi de bulalım isterseniz. sekizin beşlisi kaça eşitti çocuklar? sekizin beşlisi sekizin üçlüsüne. Bakın beş ile neyi toplarsak sekiz eder? üçü. Kombinasyonu izlemenizi tavsiye ederim çocuklar. Bu konuyu çalışmadan önce aslında. sekizin beşlisi sekizin üçlüsüne eşitse bunu ben sekizin beşlisini bulmak yerine sekizin üçlüsünü bulurum. sekizin üçlüsü demek sekizden geriye doğru üç tane gel. sekiz çarpı yedi çarpı altı.
Evet. Bölü üç çarpı iki çarpı bir. üç kere iki altı ile altılar gider. E, x üzeri üç, y üzeri beştir. sekiz kere yedi. elli altı çarpı x küp y üzeri beştir. Arkadaşlar bu ifadenin açılımında baştan altıncı terim. Evet. E, ne demiş? X dört x eksi y kare bölü iki üzeri sekiz ifadesinin azalan kuvvetlerine göre açılımda baştan yedinci terim kaçtır? Mehmet bu ifadenin açılımında kaç terim vardır deseydin nasıl yapardın? sekizinci kuvvetse sekiz artı bir dokuz terim vardır değil mi? Bize neyi sormuş? Baştan yedinci terimi. Ne yapacağız dedik bunda? R artı biri getirip yedi diyeceğim. Buradan R'yi bulacağım. R kaç? altı. N nedir zaten burada? N şu sekizdir arkadaşlar. Ondan sonra formülü yerine koyacağım. Neydi formül? N'in R'li kombinasyonu çarpı e, birinci terim şu dört x'tir burada. dört x üzeri n eksi r çarpı e, ikinci terim de y kare bölü ikidir arkadaşlar. Üzeri r'dir. Evet, getirip yerine koyayım. N sekiz, sekizin altılısı çarpı dört x üzeri sekiz eksi altı iki yapar çarpı y kare bölü iki üzeri r kaçtı? altı idi. Evet. İfade budur arkadaşlar. Bunu da düzenleyeceksiniz tabi. sekizin altılısı sekizin ikilisine eşittir. sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi elli altı bölü iki çarpı ikiden yirmi sekizdir. E, yirmi sekiz çarpı dördün karesi on altıdır. X kare çarpı üstün üstü çarpılır y üzeri on iki. iki üzeri altı da nedir? E, altmış dörttür. Şu on altı on altıya bölünür bir. altmış dört on altıya bölünür dört. dört dörde bölünür bir. yirmi sekiz dörde bölünür yedi. Cevap o zaman arkadaşlar yedi x kare y üzeri on iki. Eğer sadeleştirmede herhalde hata yapmadım. Evet. yedinci terimi böyle bulabiliriz. Peki x kare artı y üzeri yedi ifadesinin azalan kuvvetlerine göre açılımında sondan üçüncü terim. Bakın bak dikkat edin, bir, bir önceki soruda hep neydi? Baştan soruyordu çocuklar. Şimdi bu sefer sondan üçüncü terimi sormuş. E, ne yapacağız o zaman? E, şimdi bakın x kare artı y üzeri yedi ifadesinin bir defa kaç terimdir bu ifade? yedi ise kuvvet yedi artı bir sekiz terimdir değil mi? Şöyle yani birinci terim, ikinci, üçüncü böyle geliyor. Beşinci, altıncı terim, yedinci terim ve sekizinci terim. Şimdi baştan deseydi formülü yerine koyacaktım ama sondan üçüncü terim demiş. O zaman sondan üçüncü terim sekiz, yedi, altı. Bu baştan altıya tekabül ediyor bakın. Sondan üç, baştan altı. O zaman baştan altıya göre soruyu çözeceğim. R artı biri altıya eşitleyeceğim. R eşittir beştir. Zaten burada N kaç? N yedi. Getirip formülde yerine koyacağım. N'nin R'li kombinasyonu eşittir x kare üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Şimdi N'yi R'yi yerine koyayım. yediye beşti. yedinin beşli kombinasyonu çarpı x kare üzeri yedi eksi beş ikidir çarpı y üzeri beştir çocuklar. yedinin beşlisi yedinin ikilisine eşittir. yedi kere altı kırk iki bölü ikiden yirmi birdir. Çarpı x üzeri dörttür. Çarpı y üzeri beştir. Evet, sondan üçüncü terimi bu şekilde bulduk. Ha, başka türlü yapabilir miydik? Bir ikinci yol olarak da şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlar. Şimdi e, şunları yer değiştirirseniz bakın. Şimdi r artı biri sondan üçüncü terim demiş ki üç diye alsaydık ikinci yol. İkinci yol. R artı biri üç alıp r eşittir iki derdik. E, yedinin ikilisi çarpı x kare üzeri. Şimdi normalde n eksi r'ye tam tersini alacağız. Şunu r'yi buraya alacağız. N eksi r'yi buraya alacağız. Sondan dediği için. O zaman burayı r, burayı da e, y üzeri n eksi r diye alıp ondan sonra formülü de yerine koyacaktık. Y kaçtı? yedinin ikilisi yirmi birdir. R kaçtı çocuklar? iki idi. iki, x kare üzeri iki üstün üstü çarpılır. X üzeri dört. E, n, n kaçtı? Neredeydi? yedi. Evet, yedi eksi iki de beştir. Y üzeri beş. Ya da bu böyle de yapabilirdiniz bu soruyu çocuklar. Evet, devam edelim. E, x artı y üzeri iki ifadesinin açılımında ortadaki terim iki n'in n'lisi çarpı x üzeri n çarpı y üzeri n'dir. Bakın çocuklar, orta terimi, ortanca terimi sorabilir soruda. Sorarsa ki sorduğu sorularda e, şu e, ifadenin kuvveti çift olmak zorunda. Tek olursa arkadaşlar e, orta terimden bahsedemeyiz. Hemen şunu yapacağız. Şu diyelim ki dört mü? dördün ikilisi x üzeri iki, y üzeri iki gibi bir ifade kullanacağız. Mesela bakalım iki x artı bir bölü kök üç üzeri altı ifadesinin açılımında ortadaki terim nedir demiş. Hemen şöyle yapacağız. altıya altının üçlüsü yarısını alıyoruz. Çarpı iki x üzeri üç çarpı bir bölü kök üç üzeri üç. Evet. Bunun gerisini işlem yapacaksınız arkadaşlar. İşte ikinin küpü sekizdir. sekiz x küptür. Bu da üç kök üç eder küpün kökü. Buradan düzenleme yapıp sonuca ulaşacaksınız. Ee, örnek on. X artı bir bölü x üzeri sekiz ifadesinin açılımında sabit terim kaçtır demiş. Şöyle kağıdımızı düzeltelim mi? Evet. Sabit terim nedir demiş. Şimdi sabit terim nasıl buluyorduk? X yerine sıfır yazıyorduk değil mi? sıfır artı bir bölü sıfır. Bakın ama burada sıfır koyarsam ne olur? Tanımsız bir ifade olur değil mi? O zaman buradan yapamam çocuklar. Nasıl yapacağım peki? Ee, bakın sabit terimde çocuklar değişkenin kuvveti nedir? Sıfırdır. Yani x üzeri sıfır birdir. Yani x'li bir ifade olmaz sabit terimde. O zaman burada x üzeri sıfırlı terimi bulmamı istiyor yani. E, şimdi hangi terim olduğunu bilmiyorum. R'inci terim olsun. R artı birinci terim olsun. sekizin R'lisi diyeceğim. Çarpı x üzeri sekiz eksi r çarpı bir bölü x üzeri şu r, r. Evet. Bu terim sabit terim olsun. Şimdi bunu bir düzenleyeyim. sekizin R'lisi çarpı X üzeri sekiz eksi r çarpı şu bir bölü x'i ters çevirirsem x bölü bir yaparsam yani x olursa kuvvet işaret değiştirir biliyorsunuz. Taban ters çevirince işaret artı ise eksi, eksi ise artı olur. Hani negatif kuvvette bilmeniz gereken bir kural. Bu o zaman x üzeri eksi r olur. sekizin r'lisi. Şimdi x'leri bir toparlayayım. Tabanlar eşitse çarpmada üstler toplanır. X üzeri sekiz eksi iki r. Bakın çocuklar biz ne demiştik? Sabit terim olması için x'in kuvvetinin sıfır olması lazım demiştim. O zaman şunu neye eşitleyeceğim ben? sekiz eksi iki r'yi sıfıra eşitleyeceğim. Buradan sekiz eşittir iki r'den r eşittir dörttür. O zaman arkadaşlar sabit terim sekizin dörtlüsüdür. Zaten şurası x üzeri sıfır olacağı için bire eşit olur. sekizin dörtlüsüdür. Bu da sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş. sekizden geriye doğru dört tane geldim. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. dört kere iki ile sekiz gitti. üç ile de su sadeleşir. iki kere beş on. Cevap yetmiş. Evet. Peki şuna gelelim. E, x artı y üzeri on ifadesinin açılımında diyor ki bir terim a x üzeri dört y üzeri altıdır. Buna göre a kaçtır demiş. Yani şu terimi bulmaya çalışacağım. Şimdi hangi terim olduğunu bilmiyorum. onun r'lisi diyeyim yine. onun r'lisi çarpı x üzeri on eksi r çarpı y üzeri r. Bu terim buna eşit olsun. Şimdi o zaman y'nin üzeri ne olacak? altı olacak. Demek ki r kaçtır arkadaşlar? R altıdır. altı koyduğumuz zaman on eksi altı dört ediyor mu? Ediyor çocuklar. Evet. O zaman e, R'nin altı olduğu durumdur. Hemen yerine koyayım o zaman. onun altılısı çarpı on eksi altı x üzeri dörttür. Y üzeri altıdır. Zaten şurası şundan aynı. Bize A'yı sorduğuna göre A onun altılı kombinasyonudur çocuklar. Bunu da isterseniz yapayım mı? onun altılısı da onun dörtlüsüne eşittir. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi, dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir sadeleştirmeler yapıp sonucu bulun. Evet, bunun sonucu neyse cevap odur çocuklar. Evet, gelelim son sorumuza. Ee, bir bölü x artı x kare üzeri altı ifadesinin açılımında x üzeri altılı terimin katsayısı kaçtır? Bakın yine aynı şekilde yapacaksınız çocuklar. Bu sefer altıya eşitleyeceğiz. Şimdi n altıdır. altının r'li kombinasyonu çarpı, hani o hangi terim onu bulmaya çalışacağım şimdi. X üzeri, pardon x üzeri değil, birincisi bir bölü x. bir bölü x üzeri altı eksi r çarpı x kare, ikinci terim x kare üzeri e, r. Evet. Şundan ikincinin kuvveti hep aynı olacak. Ona dikkat edin. altının r'lisi, şunu ben ters çeviririm. X bölü bir x'tir. X üzeri şu işaret değiştirir. Eksi altı artı r olur. Çarpı x üzeri iki r.
Peki altının R'li kombinasyonu çarpı e, üst ifade çarpma yaparken tabanlar işte üstler toplanır. X üzeri e, eksi altı artı üç R yapar. Şimdi bakın düzenlemeyi yaptım. Bize x üzeri altılı terimi soruyorsa x'in kuvvetini neye eşleyeceğim? Eksi altı artı üç R'yi altıya eşleyeceğim. Bize x üzeri üçlü terimi sorsaydı bunu getirip üçe eşleyecektim çocuklar. Buradan eksi altı R bu tarafa artı geçer. üç R eşittir on ikiden R eşittir dörttür çocuklar. Katsayıyı soruyordu. Katsayımız şu altının R'lisiydi. altının dörtlü kombinasyonu. O da altının ikilisine eşittir. altı çarpı beş bölü iki çarpı bir on beştir. Çocuklar umarım faydalı olur sizler için. Hepinize sevgiler, selamlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Esen kalın.